Selamlar, herkese merhabalar. 30 Eylül 6 Ekim haftasının burç yorumları için birlikteyiz. Kusura bakmayın lütfen. Yavaş yavaş yüklüyorum, yazıyorsunuz ama benimki gelmedi daha benim burcum diye. İnternette bir sıkıntı var. Malum sert bir açı alıyor gökyüzü şu anda. İnternet kesintileri olağandır. Öte yandan malum bu hafta güneş tutulmamız var. Oldukça etkili. Bunu da burç burç anlatıyorum. Önce yükselen sonra güneş burcunuza göre dinlemeyi ihmal etmeyin diyorum ve geliyoruz yükselen ve güneş terazi burçlarına. Sevgili terazi burçları, yine bir güneş tutulması yaşayacaksınız. Ta yılın başında anlattığım gibi önemli değişimlerin çok aktif olduğu hayatınızda bir döneme girdiğiniz, önemli kararlar veriyorsunuz. Şimdi öncelikle hafta başlangıcında biraz içinize kapanacağınız, kendi kendinize vakit geçirmek isteyeceğiniz, güzel yaratıcılıkların çıkabileceği, gerçekten bilinçaltınızın hızlı çalıştığı, yalnız kalıp kendinizi düşünmeye adamak isteyeceğiniz bir hafta girişi yapıyorsunuz. Ayın ikisi itibariyle burcunuzda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Tabii ki güneş tutulmaları uzun etkili ve çok aktif etkilidir. Bu sizi nereden etkiliyor derseniz tabii ki kişisel hayatınızdan, bireysel hayatınızdan, kendinize verdiğiniz önemden, sağlığınızdan etkiliyor. Burada Güney Ay düğümü bendinin ve Lilith'in eşlik ediyor olmasından dolayı özellikle yükselen terazi burçlarına tavsiyem: dost görünen, çok yumuşak görünen, çok nezaketli ve yardımsever görünen kadınlar, sizinle bu şekilde iletişime geçmeye çalışan insanlarla ilgili tedbirli ve kontrollü olmanızı tavsiye ediyorum. Lütfen kendi bildiğinizi okuyun. Çok dışarıdan gelecek yorumlara, hayatınızla ilgili gelecek yorumlara ehemmiyet göstermemenizi tavsiye ediyorum. Hayatınızla ilgili önemli kararlar almanız gerekebilir. Evlilik, ayrılık, taşınma, çocuk gibi gerçekten hayatınızı önemli etkileyecek kararlar almanız gerekecek bir tutulma olacak. Ancak tutulmanın etkisi tabii ki gerçeklerin görünürlüğünü azalttığından dolayı benim size buradaki tavsiyem lütfen 10-15 gün beklemeniz karar almanız için. Keskin kararlar alınacak. Kötü demiyoruz tabii ki. Her değişim sancılıdır. Dolayısıyla sizin burcunuzda gerçekleşeceği için bu tutulma en sancılı geçireceklerden birisi siz olacaksınız. Ciddi mücadeleler vereceğiniz, kendi kendinize yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım sorularını yaşayacağınız, belki birçoğunuzun keskin estetik değişimler yapacağı kendisiyle ilgili, işiyle ilgili, hayatıyla ilgili bir dönem olacaktır. Umarım en güzel şekilde yaşarsınız. Neyse ki bazılarına Jüpiter desteği var. Yani sonuç güzel olacak ama dediğimiz gibi doğum sancılı bir süreçtir. Gerçekten kendinizi yeniden doğurduğunuz, kendinizi tekrardan revize ettiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Merkür'ün Mars'la olan sert açısına gelirsek, burası sizi kariyer evinizden oldukça fazla etkiliyor. Birçok kişinin kariyer değiştirdiğini, iş değiştirdiğini görebiliriz. Baba sağlığına dikkat etmek lazım. Burada biraz babayla çatışmadan, patronla, babayla, önemli otorite figürü kişilerle çatışmadan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Eğer bir kadınsanız erkek figür olması sebebiyle eşinizle ilgili çatışmalardan da uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Yanlış anlaşılmanız, sizin yapmak istediğiniz Değişimlerin, değişikliklerin çok desteklenmediğini bu kişiler tarafından, patron, baba, eş gibi otorite figürü kişiler tarafından çok desteklenmemesi sebebiyle biraz motivasyonunuz düşebilir. Ancak lütfen burada kontrolü elinizde tutmak önemlidir. Evet, çok nezaketlisiniz ancak burada birazcık kendinizi düşünmeniz önemli oluyor. Çünkü anlatacağım, güneş tutulmasının yaşandığı sabit yıldız çok verimli bir sabit yıldız olmaması münasebetiyle korkmanız için söylemiyorum ama lütfen değişimle ilgili vereceğiniz kararları 10-15 gün sonraya ertelemenizi tavsiye ediyorum. Umarım güzel geçer. Şimdi geliyoruz yükselen ve güneş akrep burçlarına. Sevgili yükselen akrep burçları benim burçtaşlarım. Biz haftaya birazcık sosyal aktivite, gezme, tozma, arkadaşlarla vakit geçirme şeklinde başlayacağız. Ben bu hafta sevgili yükselen akrep burçlarına tavsiye olarak lütfen ihtiyaç sahibi kişilere yardımda bulunmanızı tavsiye ediyorum size. Etkiyi yumuşatacaktır. Özellikle yardım edebilmek, maddi manevi neye gücünüz yetiyorsa yardım edebilmek size haftanın ve tutulmanın etkilerini yumuşatacak bir fayda sağlayabilir. Aklınızda bulunsun diyorum. Öte yandan güneş tutulmasıyla birlikte biraz uykusuzluk, tedirginlik, huzursuzluk, takıntılarımızın depreşmesi, bilinçaltımızın hareketlenmesi, malum Akrep Burcu da gökyüzünde etkili, birazcık kuşkunun, şüphenin fazla olduğu, arkamdan bir iş mi çeviriyorlar, bir şey mi oluyor dürtüsünün fazla olduğu bir süreç olacaktır ki malum hisleriniz çok güçlü, güçlü. Arkanızı kollamanız gereken bir güneş tutulması olduğunu da hatırlatmak isterim sizlere. Malum güneş tutulmasına eşlik eden Lilith var. Yani dost bildiğiniz insanlardan, sizin yüzünüze çok gülenlerden kazık yeme ihtimaliniz olabileceğinden dolayı biraz çenemizi tutuyoruz. Kendi kendimize düşünüyoruz. Düşündüklerimizi hemen karşımızdakine, arkadaşlarımıza, çevremize aksettirmemeye çalışıyoruz. Bu konuda dikkatli olmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Öte yandan tabii pozitif anlamda baktığımızda dualarımızın kabul olacağı, maneviyatın yükseleceği, aklımızdan geçenin başımıza gelebileceği bir süreç olmasından dolayı pozitif düşünelim, iyi düşünelim, hayırlı dualar edelim, hayırlı konuşalım diyorum sevgili yükselen akrep burçları. Bu süreçte enerji çalışmaları, işte bir psikoloğa gitme, görüşme, psikiyatrla bir terapiye başlama durumu, aile dizilimi gibi, enerji çalışmaları gibi, işte yoga mogo, bunlara girme işleriniz fazla olabilir. Efendim alternatif tıpı kullanmaya fazla meyilli olabilirsiniz. Tabii ki yaratıcılığın çok artacağı bir dönemdir. Kendi kendimizi dinlediğimiz, bilinçaltını düşündüğümüz için özellikle sanatla, sanatsal şeylerle ilgilenen insanlarda yaratıcılığın fazla olduğu, çok güzel işler çıkarabileceği bir dönem olacaktır yükselen akrepler için. Eğitim konusunda da oldukça şanslı olacaksınız. Eğer bilinçaltımızın bize söylediklerini pozitif alır ve olumlu düşünürsek güzel etkiler de alabileceğiniz bir süreç. Çünkü efendim akrep burçları Satürn'den ve Mars'tan destek aldıkları için evet daha pozitif geçirecekler arasında güneş tutulmasını umarım güzellikler getirsin. Mars'la Merkür'ün sert açısına geldiğimiz zaman özellikle hukuki bir mevzunuz varsa, Uzaklardan beklediğiniz bir haber varsa, eğer bir devam eden davanız varsa, eğitimle ilgili başvurularınız varsa, eğitim gündemleriniz varsa, bunlarla ilgili gelişmeler söz konusu olabilir. Ancak burada cumartesi pazar özellikle de bunlarla ilgili negatif haberler gelirse bunlara ani tepkiler vermekten uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Yine vize gibi, işte yurt dışı seyahat, uzak seyahat gibi durumlarınız varsa trafikte dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Bunlar tedbir amaçlı söyleniyor. Lütfen korkmuyorum, korkmayalım, korku salgılamıyorum. Uzun yolculuk yapacaksanız biletinizi kontrol edin. İşte efendime söyleyeyim, bavulunuzu kontrol edin. Aracınızla çıkacaksanız aracınızın bakımlarını yaptırın şeklinde. Birazcık burada eşin akrabaları ile ilgili iletişimde yanlış anlamalara ve anlaşılmalara açık olabilirsiniz. Hafta sonu onlarla hiç dalaşmamanızı tavsiye ediyorum. Onların söylediklerini duymamanızı tavsiye ediyorum sevgili yükselen akrep burçları. Ve gelelim yükselen yay burçlarına. Sevgili yay burçları, kariyer anlamında hareketli olacağınız hızlı bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Bol bol çalışacağınız, belki de iş yerinizde her şeyin sizden isteneceği, patronun, sorumlunun, müdürün bütün işleri size yıkabileceği bir süreç olacaktır. Biraz iş anlamında yorulabilirsiniz. Baba patronunuzla ilgili, babanızla ilgili böyle bolca mücadele etmeniz gereken durumlar söz konusu olabilir. Baba sağlığına da bu hafta bazında dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Öte yandan güneş tutulmasına gelirsek, sevgili yükselen yay burçları, güneş tutulmasından olumlu ve pozitif etkiler alıyorsunuz. Nasıl olacak derseniz, özellikle sosyal hayatınızın aktifleştiği, böyle daha çok gezip tozacağınız, çünkü Jüpiter'den de olumlu etki var, daha çok sosyal ortamlara katılacağınız bir süreç olacaktır. Ben bu süreçte tanıştığınız insanlara özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Hayatınızda önemli olacak, size faydası olacak, ortak iş yapabileceğiniz, önemli faydalar sağlayabileceğiniz insanlarla tanışma ihtimaliniz oldukça yüksek olacaktır. Yardım dernekleri, yardımlaşma konusunda istekli olmanızı tavsiye ederim. Zira siz yardım ettikçe yardım olunursunuz. Faydalı olacaktır. Sonra uzaklardan gelecek haberler sizi mutlu edebilir. Eğer işinizi sosyal medyaya taşımak istiyorsanız, reklam çıkmak istiyorsanız, yaptığınız işi sosyal medyada duyurmak istiyorsanız oldukça etkili ve verimli bir süreç olacaktır. Sizin için yine yükselen yay burçları değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Yani hem gezin tozun hem sosyal medyayı aktif kullanın. Buralarla ilgili fayda sağlayabilirsiniz. Arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan, yeni tanıştığınız insanlardan destek görebileceğiniz bir güneş tutulması yaşayacaksınız. Umarım size bolca faydası olur. Çünkü biraz sıkıntılı bir dönemden geliyorsunuz. Böyle desteklere ihtiyacınız vardı. Mars'la Merkür arasındaki sert açıya gelirsek, siz de özellikle cumartesi pazar sosyal çevrenizle ilgili ufak tefek krizler yaşayabilir. Arkadaşlarınızla para borç konusunda biraz atışma durumlarınız söz konusu olabilir. Maddi olarak dostlarınızdan hafta sonu beklediğiniz desteği alamayabilirsiniz ya da sizden beklenen desteği veremeyebilirsiniz. Burada biraz hafta sonu Daha kendinizle baş başa kalıp sonrasında onlarla iletişime devam etmenizi tavsiye ediyorum. Krizlere açık bir hafta sonu olacak. Hafta sonunu dikkatli geçirirseniz güneş tutulması size çok yarayacak. Umarım en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz. En güzel şekilde değerlendirebilirsiniz. Güzel bir hafta olmasını diliyorum.